Avukat olmak videosunda e, avukatlığa dair çok fazla bilgi paylaşmıştım. İzlemek isterseniz bakınız efendim, ya şurada ya da şurada çıkmış olması lazım. Bu videoda aslında neden avukat olunmazı anlatacağım. Neden avukat olunmaz? Şimdi aslında bu sorunun cevabı Y kuşağında gizli. Ne alakası var? seksenden iki bine kadar doğumlu olanlara biz Y kuşağı diyoruz. Ve Y kuşağının e, e, çok enteresan bir özelliği var. Y kuşağı arada kalmış bir kuşak. Yani internete, bilgisayara doğmuş bir kuşak değil Z kuşağı gibi. Ve internetten bir haber bir kuşak da değil X kuşağı gibi. Büyük oranda yoksulluk ve sefalet içinde yaşamış ve en büyük hayali sigortalı bir iş ve emeklilik olan bir kuşağın çocuklarından bahsediyorum size Y kuşağında. O yüzden kıymet bilirlik ve tasarruf etmek X kuşağının en belirgin özelliklerinden. Ve bunlar da bize empoze edildi. Ve kendileri yeterince istedikleri gibi eğitim alamadıkları için, okuyamadıkları için de bizim okuyup adam olmamızı, iyi, sigortalı bir işte çalışmamızı çok istediler. Ki geleceğimiz garanti olsun, işimiz sosyal güvencemiz olsun ve yarın öbür gün emekli olabilelim. Çünkü onların birçoğu kayıt dışı çalıştı, sigortasızdı ve emekli dahi olamadılar. Gençliğinde çalışarak kazandıkları para yaşlılıkta yetecek miktarda olmadığı için de zor bir emeklilik hayatı, zor bir yaşlılık geçirdiler. O yüzden de bizim hep okuyup sigortalı bir işte çalışmamızı istediler. Ev sahibi olamamanın, kira ödemenin ekonomilerindeki yarasını bildikleri için de bize aman başını sokacak bir evin olsun dediler. O yüzden de hep filmlere de hatta mizah olur ya, bu çocuğun evi var mı, evi kendisinin mi diye sorarlar. Aslında bu buradandır. Kızının en azından kiralarda dolaşmasını istemediğin için, en azından başlarını sokacakları bir evi olsun istediğin için kız ebeveynleri çocukların bir evi olmasını çok istediler, arzuladılar. Hatta bazen evi olmamasını da e, düğün engeli saydılar, evlenme engeli saydılar yani birçok insanda. Aslında bu e, bir içgüdünün tezahür edişiydi. Evet, X kuşağı çünkü yokluk gördü, evsizlik gördü, kiralarda sürünmek gördü, zor bir yaşlılık gördü, fakirlik gördü. O yüzden de çocukları bu hayatı yaşamasın diye de böyle telkinlerde bulundular. Biz böyle telkinlerin yapıldığı bir Y kuşağı olarak genel geçer mesleklere yönlendirildik. Neydi bunlar? Avukat, doktor, Mühendis, öğretmen. Say deseniz beşincisini sayamaz bu Y kuşağı. Çünkü avukat ol, doktor ol, öğretmen ol, mühendis ol. Bunlar genel geçer meslekler ve bu mesleklere sahip olanlar işsiz kalmazlar. Mutlaka bir iş bulup geçinirler düşüncesiyle bu mesleklere yönlendirildik birçoğumuz. Bugünün öğretmen fazlaları, açıktaki öğretmenler, atanamayan öğretmenler, avukat fazlaları, hukuk mezunu olup asgari ücretle çalışmak zorunda kalmalar, doktor olup atanamayanlar, iş bulamayanlar, çok düşük ücretlerle çalışmak zorunda kalanlar, mühendis olup, inşaat mühendisi olup çok düşük ücretlerle çok ağır şartlarda çalışmak zorunda kalanlar, işte bu X kuşağının, yanlış bir şey söylemek istemiyorum, X kuşağının ürünleri. Hepimizi genel geçer mesleklere yönelttikleri için hepimiz liseden sonra üniversite sınavında hukuk, işletme, mühendislik, fen edebiyat bölümlerini seçmeye yöneldik. Ne oldu bu sefer? Yüz binlerce çocuk, yüz binlerce hatta milyonlarca Y kuşağı hukuk fakültelerine, öğretmenlik, fen edebiyat fakültelerine, mühendislik fakültelerine, işletme fakültelerine akın ettiler. E okul bitti ama bundan sonrasını zaten kimse planlamamıştı. Anne babalarımız da öngörmedi ve planlamadı. Sandılar ki biz okulu bitirdikten sonra iş bulacağız ve güzel bir hayat yaşayacağız. Yüksek standartlarda değilse de en azından orta standartlarda. Ama umduğumuz gibi olmadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Herkes hukuk, herkes fen edebiyat, herkes işletme seçince ne oldu? Bir dünya işsiz hukukçu, öğretmen, doktor ve mühendis türedi. Ve şu an birçoğu kendi işini mesleğini yapmıyor. Hukuk bitirip kuyumculuk yapan mı dersin? E, fen edebiyat, öğretmenlik okuyup şu an e, toptan gıda işi yapan mı dersin? Bunların hepsi de yani örneklerden veriyorum. İnşaat mühendisi olup emlak danışmanlığı mı yapan dersin? Belki bu biraz daha ilintili ama yine de tam olarak inşaat mühendisliği değil. Baktığınız zaman birçoğu çalışma şartlarından memnun değil. Yaptığı işten memnun değil. O yüzden de başka mesleklere yönelmek zorunda kaldı. Peki ne oldu? on iki yıl e, lise, dört yılda üniversite derseniz on altı yıl okudular ve şu an okudukları okulla alakalı olmayan meslekler yapıyorlar. Peki bu çocukların hayatından çaldığınız on altı yılı kim geri verecek? Kimse. Hadi ilk on iki yılı bir kenara bırakırsanız yanlış meslek seçimi dört yıllık bir üniversite hayatı yaşamanıza ve bu da hayatınızdan dört yıl eksilmesine sebep oluyor. Aslında siz istemediniz ama liseyi bitirip üniversite sınavına girdiğiniz zaman aldığınız puanla kalkıp radyo televizyon okumak isteseniz size karşınıza çıkarlardı. Engel olurlardı en azından, ya da atom mühendisliği seçseniz. Gerçi bunlar şey değil, basit meslekler değil ama yani üniversite okumanızı gerektirmeyecek bir işe yönelmiş olabilirsiniz. Ki artık internet çağındayız. Z kuşağı da artık internetin içinde doğan bir kuşak olduğu için artık para kazanmanın şekli şemali de değişti. Artık birebir satıştan ziyade e, internet satışlarına evrildi ticaret sektörü. O yüzden de e-ticaret önem kazandı. Siz liseyi bitirdikten sonra yazılıma yönelseydiniz bu alanda çok iyi yerlere gelebilirdiniz. Silikon Vadisi'ne gidebilirdiniz mesela. Şahin Boydaş bu konuda çok iyidir. Çok iyi de videoları var. İzlemenizi tavsiye ederim. Geleceğim konu şu. Şimdi avukatlık özelinde bunu değerlendirirsek. Yokluk görmüş, zor bir hayat yaşamış X kuşağının çocukları olarak Y kuşağı biz hukuk seçtik ama birçoğumuz da bunu istediğimiz için seçmedik. Ve şu an istediğimiz şartlarda yapamıyoruz. İş bulmakta bile zorlanıyoruz. Şu an yeni mezun arkadaşlar için söylüyorum. En büyük sıkıntıları ve dertleri bu. Görüyorum çünkü yakinen. Neden avukat olunmaz? Bu saatten sonra işte bu yüzden avukat olunmaz. Eğer bu işi çok severek yapıyorsanız, yapacaksanız, yapacağınıza inanıyorsanız, maddi karşılığını ikinci plana atabilecekseniz en azından belli bir süreliğine, birkaç yıllığına, işte o zaman yapın. Çok severek yaptığınız için mutlaka hak ettiğiniz karşılığı bir gün alacaksınız. Bundan şüpheniz olmasın. Ama o kadar sabredecek zamanınız yok ise o zaman boşuna vakit kaybetmeyin. Liseyi bitirmiş, üniversite sınavına girecek arkadaşlara da sesleniyorum. Hukuk mesleği evet itibarlı bir e, meslek olarak görülebilir. Avukat, hakim, savcı, noter, kaymakam, müsteşar, uzman vesaire birçok göreve gelebilirsiniz. Ama avukat olma niyetiyle eğer hukuk fakültesi okuyorsanız çok büyük bir rekabetin, çok büyük bir istihdam fazlasının içine düşeceğinizi bilin. Buna rağmen yine de girmek ve bu mücadeleyi yapmak istiyor iseniz bunu bilerek gelin. Neden avukat olunmaz? Çünkü bu şartlarda çalışmak çok zor. Adaleti tesis etme amacıyla hareket etmek çok güzel. Tatmin edici bir amaç ama ay sonunda eve ekmek götüremiyorsanız, oturduğunuz evin kirasını ödeyemiyorsanız ne hukukçuluğunuz kalır ne avukatlığınız. O yüzden en büyük tavsiyem e, çağın gereklerine uygun ve teknolojinin doğurduğu yeni mesleklere de göz kırpmanız. Biraz onları da inceleyip analiz etmeniz. X kuşağının bize empoze ettiği gibi genel geçer mesleklere yönelirken bir kez daha düşünmenizi tavsiye ederim.
Neden avukat olunmaza dair eğer merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Tam da şurada çıkmış olması lazım. Görüşmek üzere.